Siz çalışmaya devam mı? <laughs> Ben de çalışıyorum. <laughs>
Herkes mutlu yaşamak ister. Ancak yaşamı mutlu kılan şeyin ne olduğunu görme konusunda zihinleri kördür der Seneca. Ona göre insanlık büyük bir yanılsamanın içindedir. Çünkü mutluluk arzusu evrenseldir ama bu arzunun peşinden gidilirken yapılan tanım çoğu zaman yanlıştır. Filozof bu zihinsel körlüğü açıklarken haz kavramını merkeze alır. Ona göre insanlar mutluluğu hazla karıştırmaktadır. Lezzetli bir yemek, konforlu bir yatak, şaşalı bir ev, alkışlanmak, takdir görmek, bunların hepsi hazza yönelik deneyimlerdir ve söz konusu bu deneyimlerin ortak özelliği şudur: geçicidirler. Bugün var, yarın yokturlar. Daha da kötüsü alışkanlık ya da bağımlılık yaparlar. İşte tam da bu yüzden Seneca insanların yaşamı mutlu kılan şeyin ne olduğunu görme konusunda zihinleri kördür demiştir. Bu noktada belki de hepimizin aşina olduğu meşhur parayla saadet olmaz örneğini de verebiliriz. Gariptir ki zenginlerin büyük bir kısmı bunu söylerken yoksullar, hatta senin benim gibi orta direkler, gerçi orta direk diye de bir şey kalmadı ama orta direk bireyler tam tersini savunur. Para mutluluk getirir, parayla saadet olur der ya da para beni bozmaz, para beni bozsun ya der. Çünkü genel kanı şudur: o tepedeki hayata ulaşıldığında mutluluk da garantilenmiş olur. Herkes, hadi herkes demeyelim, Seneca'nın deyimiyle kalabalıklar olsun. Kalabalıklar içi kadınlarla dolu, envai çeşit içeceklerin cirit attığı yatları, katları arzular. Seneca en kötü tercihin kanıtı kalabalığın kendisidir. Başkalarına benzemek için yaşamak kadar büyük bir kötülük yoktur der. Şimdi burada ben görüyorum insanlar gayet mutlular, para gayet de saadet getiriyor şeklinde itirazlar gelebilir. Ancak burada bir yanılgı vardır. Çünkü sen bir kere o hayatın içinde değilsin. Sadece yansımasını görüyorsun. Yani ekrandan izliyorsun, şu an beni izlediğin gibi. Birinin mutlu olup olmadığını 90 saniyelik Reels videosundan tespit edemezsin. Zira insanların sosyal medyadaki paylaşımlarının büyük bir kısmı gösteriş üzerinedir. Birçok kullanıcı hüngür hüngür ağladığı mutsuz bir gününü veya aşağı yukarı herkesin yaşadığı sıradan bir hayatı paylaşmaz.
Giden günlerim.
Kaldı ki zengin bir insan gerçekten mutlu da olabilir. Bunlar nokta atışı tespit yapılacak meseleler değildir. Yani insan çok zengin diye en nihayetinde hayatı anlamsız bir hale gelir ya da zevk sefa içinde ömür sürer gibi spesifik örnekler de verilemez diye düşünüyorum ben ve hayatın inişi çıkışı olduğu kanaatindeyim. Yani bu açıdan sırf zenginim diye mutlu ya da fakirim diye mutsuz olacağımı düşünmüyorum. Her türlü olasılık söz konusu. Fakat yine de bugün bir takım markaların, pahalı restoranların, başarı simgelerinin bir tür mutluluk reçetesi gibi sunulduğu açık. Ama Seneca'nın söylediği de gayet açık. Hazların kölesi olanlar gerçek mutluluğa erişemez. Tüm bunlarla birlikte Seneca hazların kötü olduğunu da söylemiyor. Sadece hayatın amacı olarak görülmesinin yanlış olduğunu vurguluyor. Yani keşiş gibi yaşayın, inzivaya çekilin, işte cinsel birliktelikleri, rahat yatakları, yeme içmeyi bırakın diye bunu demiyor adam.
İnsan hazlar satın almaz. Aksine kendisini hazlara satar ya da hazzımız da olacaktır ama onun kölesi değil, efendisi olacağız diyor. Yani dizginlemekten bahsediyor. Ve ekliyor. Esasında doğayı lider kabul etmeliyiz. Akıl ona değer verir. Ona fikrini sorar. Dolayısıyla mutlu yaşamak ile doğaya uygun yaşamak aynı şeydir. Yani insanın aklına erdeme göre yaşamasıdır. Hazların, tutkuların, toplumun yönlendirmelerinin peşinden sürüklenmeden aklı rehber edinerek, gösterişten uzak durarak, kalabalığın gittiği yoldan gitmek yerine kendi iç sesiyle uyum içinde bir hayat sürerek, kısaca erdemli bir yaşam Seneca'ya göre tek gerçek mutluluktur. Çünkü hazlar geçici, toplum yanıltıcı, başarı simgeleri gösterişten ibarettir. Ve belki de asıl trajedi şudur. İnsan mutlu olma arzusuyla hareket ederken, başka bir deyişle bir arayış içerisindeyken mutluluğu başarıyla, başarıyı da statüyle ilişkilendirip aslında mutsuzluğa yatırım yapar. Hani bu motivasyon, kişisel gelişim işleri var yani, ben başardım, siz de başarabilirsiniz. Kendinin en iyi versiyonu ol, sadece kendine inan, enerjiyi hisset falan, onun gibi. Ya benim favorim şey, eğer ben her sabah 5'te kalkıyorsam bana şanslı diyemez yani. Ne diyebiliriz sana mesela? Yani ne dememizi istersin? Tamam, tembellik iyi bir şey değildir. Erkenden kalkıp spor yapmak güzeldir. Disiplin vesaire, bunların hepsi güzel ama bunları yapan herkesin aynı sonuçları elde edeceği anlamına gelmiyor ki. Çünkü nasip kısmet diye bir şey vardır. Sen şans faktörü diyebilirsin. Bu adam buna talih diyor. Bak burada talih diye bir kavram var. Yani insanın kontrolü dışında gelişen tüm koşulları bu kelimeyle karşılıyor. Yani doğduğun yer, işte içine doğduğun aile, ne bileyim dönemin siyasi yapısı, ekonomik imkanlar, hatta fiziksel görünümün. Ya bunların hiçbiri doğrudan kontrolünde değilken sen nasıl senin başardığın şeyi benim de başarabileceğimi iddia ediyorsun ki? Yani hal böyleyken bir başkasının ulaştığı başarıyı mutlak bir örnek olarak sunmak, o yaptıysa sen de yaparsın demek en başta bu talih faktörünü görmezden gelmek oluyor.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Kaldı ki bu başarılı olma pompacılığı insana eksik, yetersiz de hissettirebilir. Yani neden onun gibi bir arabam yok? Niçin onun gibi bir vücuda sahip değilim? Yani statüyü başarıyla, başarıyı da mutlulukla eşleştirdiğin, sözde mutluluğun peşinden gittiğin zaman işte söylenildiği gibi farkında olmadan mutsuzluğa yatırım yapmaya başlıyorsun. Çünkü oradaki adamın bindiği araba, işte o adamın vücudu gibi bir vücudum olsun diyorsun belki. Kısaca ona benzemeye çalışıyorsun ama bu daha temelden yanlış bir şey diyor Seneca abimiz. Yani altını biraz daha doldurduğumuz için aynı alıntıyı tekrar edelim. Başkalarına benzemek için yaşamak kadar büyük bir kötülük yoktur. Valla ben Aurelius'u okuyunca da böyle olmuştum. Bak Seneca da milattan sonra 3 yılında doğmuş biri. Evet, tarihte gerçekten böyle bir rakam var. 3. Yani bu ve bunun gibi şeylerin bu kadar zaman öncesinde de konuşuluyor olması gerçekten bambaşka bir tartışma konusu. Demek ki insan hep aynı insan. Hiç değişmemişiz. Aynı dertler, aynı aldanışlar, aynı tutkular.
Hiçbir zaman anlamadı insanoğlu.
Dünya birine kalacak olsaydı Süleyman'a kalırdı.
Eserin, daha doğrusu Mutlu Yaşam Üzerine bölümünün sonlarına doğru, belki tam doğru bir tanımlama olmayacak ama anlaşılır olması için söylüyorum. Dediğimi yap, yaptığımı yapma gibi bir kısım da vardır ki bu da oldukça ilginçtir. İşte Seneca'ya sorarlar, hocam iyi hoş, erdem, doğa, alçak gönüllülük, felsefe falan konuşuyorsun ama senin de evin barkın, işte kölelerin, arazilerin, eşyaların var. Söylediklerinle çelişmiyor musun diyorlar. Yani sanılanın aksine Seneca da varlıklı bir filozofmuş. Yani kendisinin varlıklı biri olmasıyla ilgili bizzat kendi ağzından çok sert eleştiriler söz konusu. Direkt eserden alıntılayacağım. Diyorsun ki başka türlü konuşuyor, başka türlü yaşıyorsun. Siz en iyi insanlara düşman olan en kindar kafalar. Platon'a da, Epiküros'a da, Zenon'a da işte böyle karşı çıktınız. Onların hepsi nasıl yaşadıklarını değil, aksine nasıl yaşamaları gerektiğini anlatıyordu. Ben de kendimden değil, erdemden bahsediyorum. Kusurlarla ama özellikle de kendi kusurlarımla mücadele ediyorum. Becerebildiğimde gerektiği gibi yaşayacağım. Tabii bu gibi ifadeleri duyunca insan hadi oradan demeden geçemiyor. Ben de bu bölümlere her tarafına böyle soru işareti koymuşum. Acaba bu ne demek istiyor diye. Fakat bölümün sonuna kadar kendince izah etmeye çalışıyor durumu Seneca. Sizi ikna eder mi etmez mi bilmiyorum ama şunu diyor mesela. Zenginliğin bende farklı bir yeri olduğunu öğrenmek mi istiyorsun? Zenginlik gittiğinde benden kendisi dışında hiçbir şey götürmez. Oysa o senden ayrıldığında sen sersemleyeceksin ve onun tarafından terk edilmiş görüneceksin. Zenginliğin bende bir yeri var ama sende en yüksek yerde bulunuyor. Sonuç olarak zenginlik bana ait ama sen zenginliğe aitsin. Mesela önceki sayfalarda şöyle şeyler de diyor. Sen hazzı kucaklıyorsun, ben ona gem vuruyorum. Sen hazdan hoşlanıyorsun, ben onu kullanıyorum. Sen onun en yüce iyi olduğunu düşünüyorsun, ben onu iyi olarak bile görmüyorum. Sen haz için her şeyi yapıyorsun, bense haz için hiçbir şey yapmıyorum. Bizdeki nefis terbiyesini çağrıştırıyor gibi. En sonunda biraz daha sitem dolu, biraz daha böyle sert, hatta yer yer suçlayıcı ifadeler de kullanıyor. Sizin başkalarının kötülüklerini arayıp bulmaya, herhangi biri hakkında hüküm vermeye ayıracak boş vaktiniz var mı? Niçin şu filozof böyle görkemli bir hayat sürüyor? Niçin böyle pahalı bir yemek yiyor diye sorular soruyorsunuz. Her tarafınız yara bere içerisindeyken başkalarının sivilcelerine bakıyorsunuz. Bu uyuz illetiyle cebelleşen birinin en güzel bedenlerdeki ben ve sihirlerle alay etmesi gibi bir şeydir. Şu ifadenin güzelliğine bak. Para peşinde koştu diye Platon'u, para aldı diye Aristoteles'i, parayı reddetti diye Demokritus'u, para harcadı diye de Epikuros'u eleştirin. Kusurlarımın benzerleriyle karşılaştığınızda en büyük bahtiyarlığa kavuşacaksınız. Niçin daha ziyade size her yandan ele geçiren, bazısı dışarıdan çöreklenen, bazısı bizzat iç organlarınızda alevlenen kendi kötülüklerinize odaklanmıyorsunuz? Siz bunu anlamıyorsunuz.
Tıpkı sirkte veya tiyatroda otururken evinde biri ölmüş ve kötü haberi henüz almamış birçok kişi gibisiniz. Oysa ben yukarıdan bakarak ya yağmur getiren bulutunu yavaşça üzerinize salmakla tehdit eden ya da giderek yaklaşıp sizi ve yakınlarınızı silip süpürecek fırtınaları izliyorum. Daha ne diyeyim? Gerçekten daha ne desin? Haklıdır, haksızdır, artık orası sizin kanaatinize kalmış. Ama üslup olarak o kadar güzel ki sözlerden hoşlanmasan bile dur bakalım ileride ne diyecek diye merak ediyorsun. Son bir tane daha vereceğim. Yaşamımdaki eylemleri sizin kanılarınıza göre şekillendirmemek kadar azimli olduğum bir konu daha yoktur diyelim. Burada bitirelim sevgili dostlar. Devamında yaşamın kısalığı üzerine bir bölüm daha var ve bana göre bu bölümden çok daha etkileyici. Bir aksilik olmazsa onun da videosu gelecek. Yani eseri ikiye böleceğiz. Şimdiden haberiniz olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize güzel bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.